Hey çocuklar, çok mutluyuz biz. Niye biliyor musunuz? İşte bu yüzden. Ne kadar güzel bir araba var burada. Araba yatak. Bakın tekerlekleri olan Fatih Selim'in araba yatağı. Şimşek McQueen arabası. Arabanın içinde mi yatacaksın sen artık? Gece orada mı uyuyacaksın Fatih Selim? Şimşek McQueen'i şişirelim mi şimdi? Ha? Hadi gidelim de süpürgemizi getirelim. Süpürgemiz geldiğine göre, ama önce kutuyu açmadık. Fatih Selim, önce kutuyu açmamız lazım. Gel içindekini bir çıkartalım. Aa, içindekini çıkartmadan nasıl şişireceğiz? Wow. Bakayım. İçinde toplar da var. Aa, içine top koymuşlar. Acaba bu topların için koydular Fatih Selim. Ne kadar güzel. Sürpriz mi yaptılar acaba sana? Ne kadar güzel mor renk, yeşil, kırmızı toplar koymuşlar içine. Yaşasın. Mavi renk bir yatak görüyorum burada. <laughs> Çıkartabilecek misin? Çıkart anneciğim hadi. Çıkart bakalım onu. Ay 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 dur ben tutayım şuradan, sen çek hadi. Çek. Oy çıkmıyor. Çıkmıyor mu? Bir daha. Bir daha dur şuradan da tutayım beraber hadi. Hadi hadi. Hadi. Çıkartamıyoruz.
Süper car.
Hay Allah. Çıkartamadık. Çek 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 sen. Yaşasın yaşasın. Bakayım. Ay çok güzelmiş bu. Aç aç annem. Kocaman bir yatak. İçinde uyuyabiliriz. Fatih Selim, bundan sonra geceleri bu yatakta uyuyabilirsin. Değil mi anneciğim? Gel bakalım şöyle açalım. Şöyle şöyle açalım.
Ben de yardım edeyim mi?
Evet, yardım et babası bize. İçindeki ne? Oh, kocamanmış. İnanmıyorum, ne kadar büyük bir araba bu. Robotumuzu da getir annem, şişirelim hadi hemen. Hızlıca şişirelim.
Ama nereden şişiyor bakalım.
Bak şuradan işte, buradan. Hadi çalıştır annem süpürgemizi. Aç bakalım. <laughs> Düğmesine basıyor oğlum benim. Evet. Şimdi şişirmeye başladık. Bakalım şişiyor mu yavaş yavaş. Yatağımızı şişirmeye başladık çocuklar. Bakın. Süpürgemizi açtık buradan. Bu şekilde şişiriyoruz. Tekerlekleri mi şişmeye başladı acaba? Bakın. Oo bak bak bak, şişmeye başladı bile.
Bak bak bakalım fazla şişiyor babacığım.
Oo süper. <laughs> Kocaman bir yatak. Çok harika.
Şimşek McQueen yatağımız. Fatih Selim'le babası onu şişiriyor.
Beraber şişiriyoruz.
İçine toplar koyacağız biraz sonra. Ne kadar da kocamanmış böyle. Bakın tekerlekleri de şişmeye başladı. Burası bayağı bir büyüdü, kocaman oldu. Sonra bak diğer tekerlek şimdi şişiyor. Ya ne kadar da kocaman bir yatakmış bu böyle. Şimşek McQueen'in yatağını almışız. İçine de topları koyacağız. İçinden paketin böyle toplar çıktı. Orası galiba oldu Fatih Selim. Oldu mu anneciğim? Şimdi nereye şişiriyoruz? Şimdi de diğer parçasını. Hadi. Oley oley oley. <laughs> Çok eğlenceli. Mutlu musun anneciğim? Evet. Bak burada da tekerlekleri var. Onlar da şişecek az sonra. Bak şu tarafını da şişirebilirdiniz aslında. Diğer tarafını. Şimdi altını mı şişiriyorsunuz? Tamam. Anneciğim bu tekerlekler de şişti, gördün mü? Şimşek McQueen'imizin üçüncü tekerleğini de şişirmeye başladık. Bakın harika oluyor çocuklar. Çok güzel oluyor. Tekerleklerimizin havası nasıl? Fatih Selim kontrol ediyor.
Patlamamış değil mi lastikler?
Diğerleri de çok az kaldı. Bakın şişmek üzere. Hepsi dört tekerleği de tamamen şişti. Yaşasın. Fatih Selim Şimşek McQueen yatağın yavaş yavaş hazır olmaya başladı. İçine böyle topları koyacağız. Diğer toplarımızı da getirelim. Hepsini beraber yerleştirelim. Bakın. Şimdi burası arkası değil mi Şimşek McQueen yatağımızın? Orası da ön kısmı, yani direksiyon kısmı o taraf. Fatih Selim çok güzel.
Sevgi, sevgi bakalım şişecek mi?
Acaba sığıyor musun anneciğim içine?
Hoppa!
Hoppacık, çok eğlenceli.
Fatih yatak olmaya başladı bu.
Çok güzel. Yatağın hazır. Sen de yap, sen de yap. Fatih Selim çok mutlu çocuklar. Bakın Şimşek McQueen arabası bir taraftan şişiyor. Ne kadar da büyük bir arabaymış bu böyle. Fatih Selim arabamızın arkası tamamlandı.
İçine girsene bakalım senin boyun yetecek mi?
Tekerlekleri tamamlandı.
İçine gir bakalım senin boyun yetecek mi?
Ya ne kadar da büyük bir araba.
Şuraya girsene içine bakalım.
Bunun içerisine hem Enes hem Yusuf hem de Hamza Arda yatabilir.
Bak anneciğim Fatih Selim boyun yetecek mi şimdi?
Ömer de. Bütün çocuklar buraya sığabilirler. Çok güzel bir arabaymış. Arkadaşlarımızın hepsi bunun içine girse yine sığar bence.
Tek tutalım.
Şimdi de önünü çeviriyoruz.
Hemen çeviriyoruz.
Artık son kısımları şişireceğiz.
Hadi arkasını çevir babacığım.
Fatih Selim'in arabası az sonra hazır olacak. İçine topları koyacağız. Enes, Hamza, Ömer, Yusuf hepsi, hepsi gelebilirler değil mi? Tabii ki hepsi gelebilirler. Tamam, yaşasın. Çok güzel oldu arabamız. Fatih Selim çok mutlu oldu. <laughs> Çok sevindi benim oğlum.
Tamam oğlum sen kapattın.
Galiba artık yeterince arabamız şişti. Şimdi makinemizi kapatalım mı anneciğim? Hadi kapat süpürgemizi. Bakalım. Arkadaşlar, Şimşek McQueen arabamız hazır.
Bitti. Çak Fatih Selim. En sonunda bitirdik.
Fatih Selim ve babası bu işi başarıyla tamamladılar.
Oley. Bir daha bunları ses gelsin.
Gördüğünüz gibi arabamız çok güzel.
Oley. Öpücük.
Çocuklar bakar mısınız?
Tebrik ediyorum seni Fatih Selim.
Mavi renk, burada renk altı mavi renk, tekerlekleri siyah, kenarları da kırmızı.
Lastiklere bak, lastiklere.
Fatih Selim, araban ne kadar büyük anneciğim. Burada iki kişi yatabiliriz biliyor musun? Ben de senin yatağında yatabilir miyim geceleri? Anneyle beraber uyumak ister misin?
Hayır olmaz. Tavşanla beraber yatsın.
Tavşan da mı gelsin annem seninle yatmak için? Ay ne kadar çok mutlu olur biliyor musun?
Ben geliyorum. Ben yastığımı alıp geliyorum hemen.
Ah Fatih Selim, baban geliyor.
Ben yastığımı alıp geliyorum.
Hadi çabuk.
Sana da yastık aldım Fatih Selim, hadi.
Hadi yatın bakalım.
Ben yatıyorum.
Fatih Selim büyük yastık alıyor.
Ben yatıyorum. Ben yatıyorum Fatih Selim.
Ah Fatih Selim baban yatıyor, çabuk sen de gel.
Ben yattım.
Ah baban yattı bile.
Oo çok güzelmiş bu Fatih Selim.
Arabamız çok güzel. <laughs> Fatih Selim tavşana yer kalmadı.
Oo çok güzel. Yat yat sen de bakalım.
Yat yat.
<laughs> Hadi gel uyuyalım anne.
Hadi bakalım iyi geceler diyelim mi size?
Uyuyalım hadi gel.
Hadi iyi geceler çocuklar. Fatih Selim'le babası Şimşek McQueen arabasında uyuyorlar. Gece burada yatacaklar galiba. <laughs> Fatih Selim uyudun mu? Uyudun mu anneciğim? Ne kadar da büyük bir yatak Fatih Selim'in yatağı burası.
Çok güzelmiş yatak, çok güzelmiş yatak, çok güzel.
Peki. <laughs> Ben de çok beğendim.
Tavşan, tavşan öyle tırnaklarını yiyecek.
Tavşan gelmesin anneciğim. Tavşan burayı tırmalarsa yatağımız patlar, tamam mı?
Patlatabilir. Patlatabilir kocaman. Ama çok beğendim, çok rahatmış yatağı.
Evet çok yatak. İçine biz bunun yatak koyalım. Bundan sonra Fatih Selim burada uyusun.
Gözleri de var. Çok güzelmiş arabamız.
Evet.
Oley. Fatih Selim ne kadar da az topum var. Keşke diğer topları da mı getirseydik acaba? Onu da bir sonraki videomuzda yapalım, olur mu? Çocuklar biz biraz sonra bu to- e, arabanın içerisine bütün toplarımızı dökeceğiz.
Anneye de bir tane.
Top havuzu yapacağız. Yarın saat dokuzda kanalımızda sizi bekliyor olacağız.
Fatih Selim'e de bir tane. Bir tane.
Fatih Selim sizi çok seviyor.
Attım, attım.
Hadi bay bay yapıyoruz.
Hadi bay bay yapalım arkadaşlar.
Fatih Selim arkadaşlara bay bay diyoruz.
Fatih Selim. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın çocuklar.
Ben yatıyorum.
Bay bay.